Yüzbaşı içeride mi?
İçeride.
Kumandanım, bu iki bacıyı yolda bulduk. Dağıstan'ın çiftliğinde yağmaladıkları silahlarla birlikte.
Aa, o nasıl söz kardeş? Bir, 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 kumandanım biz yağmacı falan değiliz. Vallahi billahi bizim neremiz yağmacı? Sen bizim şu halimize baksana Allah sen.
Asker yalan mı söylüyor?
Estağfurullah. Yalan değil de.
Dağıstanlı'nın çiftliğinden silahlarla çıkmış halde yakalanmadınız mı?
Gören de cephanelik soyduk sanacak.
Kumandanım, biz Dağıstanlı'nın yanındaydık evvelce.
Adı batsın.
He, adı batasıca Dağıstanlı. Mustafa Kemal Paşa'ya hainlik edince çiftlik dağıldı.
Aha.
Biz de işte etrafta ne var ne yok silah tüfek vardır kuşanırız dedik.
Aha.
Harbe bir yardımımız dokunsun diye İzmir'e götürecektik.
Ha, İzmir'e götürecektik kumandanım, kendimiz için değil ki. Düşmanla vuruşmaya götürüyorduk İzmir'e. Ayşe bacıya. Tanımadın mı? Bilmez misin? Efe'dir, Yiğit'tir. Hem biz Hemşireler Birliği'ndeniz.
Ayşe bacı İzmir'de hemşirelik ediyor.
Ha.
Biz de onun yanında kalıyoruz. Silahları Yunan'la savaşalım diye aldık.
Ha, işte o kadar kumandanım. Biz Azize hemşirenin yanındayız.
Demin Ayşe bacı dediniz, şimdi Azize hemşire diyorsunuz.
İşte ikisi aynı kişi aslında kumandanım. Bildiniz mi Azize bacıyı?
İzmir'de hastanede çalışan Yunan Generali Cevdet'in vatanperver karısıysa...
Ha, tas tamam o.
Azize hemşire öldü diye duydum. İlaç getirirlerken teknesi batmış. Yanındakilerle beraber rahmetlik olmuş diyebilirim.
Ee,
Söylesenize bacılar. Yanlış mı bu dediklerim?
yok. Yok öyle değil. Kıyıya varmışlar. Varmışlar da Yunan gelmiş sonradan.
Yunan fenalık etmiş Azize bacımıza. Çok fenalık etmiş. Şükür ki kızanlar can vermeden yetişmişler.
Yunan askeri sarmış bütün sahili. İlaçları getirecek olan tekne de gelmemiş.
Nereden çıkmış Yunan askeri?
Bilmiyorum, istihbarat aldılar herhalde.
E bir müfreze çağıralım, saldıralım.
Hayır, hayır. Kesinlikle. Çok kalabalıklar, muvaffak olamayız.
Ya tekne gelirse öldürürler hepsini.
Gelmez bu saatten sonra. Hem gelse bile askerleri görürler, yanaşmazlar kıyıya. Belli ki kimseye faydamız olmayacak bizim. Boş yere ölmenin manası var mı? Gidelim.
Teknedekiler karaya çıkmış. Yunan'la karşılaşmışlar öyle mi?
Öyle. Uzun zaman çiftlikteydi Azize bacı. Adını sanını söylemeden.
Hı hı.
Yunan'dan sonra değil. Önce geldiler demek.
İşte karaya varınca Yunan baskın yapmış. Tekneyi aramış. Teknedeki ilaçları görünce gözleri dönmüş namussuzların.
Asker, bacıların silahlarını getir. Emniyetli bir yere varana kadar da refakat edin.
Ay.
Hadi serbestsiniz.
Allah razı olsun kumandanım.
Sizi burada görmek istemezdim Cevdet Özgün.
Aşina olmadığım bir yerdeyim mister Hamilton. Vazifeme başlarken olası sonlardan haberdardım.
Hayır, hayır. O sona henüz uzağız. İnfaz Bankası'nın karşısına çıkana dek elbette bir ihtimal vardır.
Benim vaziyetimin bir önemi yok mister Hamilton. Eğer o toplar cepheye ulaşırlarsa milli orduya son büyük darbeyi indirebilirler. Beni asıl kahreden, savaşın kaderini tayin edecek böylesi bir felaket yaklaşırken burada kapana kısılmış olmak.
Biz Yakup'la bir çaresini bulacağız.
Yakup'a söyleyin, ailem ona emanet. Kumandan Filipos peşlerini bırakmayacaktır.
Evet. Bir gün bu parmaklıkların bu yanında görüşeceğiz sizinle.
Efendim bu olayda ben de mağdurum. Kayınbabamın Yunan ordusuna ihanet edeceği benim aklımın ucundan dahi geçmezdi. Hala inanamıyorum. Karım da yok. Nereye saklandılarsa.
Yani siz de bilmiyorsunuz, öyle mi? Oysa ki karınızla beraber siz de ortadan kayboldunuz. Kim bilir? Belki de o hain aileyle birlikteydiniz.
Asla ve kata. Muhterem kumandan, ben böylesine bir imayı dahi kendime zul addederim. Ben Aydın'a gitmiştim, haberi alır almaz geri döndüm. Zaten buraya gelecek cesareti bulma sebebim de bundandır.
Endişelenmeyin Yakup Bey. Ajana benzer bir haliniz yok. Haliniz, heyecanınız, sürekli terlemeniz, İhanet için fazlaca korkaksınız.
Haklısınız kumandan. Bu olay hasebiyle ben de böyle dımdızlak ortada kaldım. Velhasıl...
Kafi, kafi.
Efendim ben müsaadenizi isteyeyim. Ee, siz hiç merak buyurmayın. Bu olayı ben de soruşturacağım. Bir haber alırsam derhal size bildireceğim. Hiç şüpheniz olmasın. mister Hamilton.
Yakup Bey.
mister Hamilton. Siz Miralay ile görüşebildiniz mi? Nerede?
Kendisiyle alakalı bir endişesi yok. Onun tek derdi Yunanca bizden gönderilen toplar.
Miralay içerideyken o topları imha edebilirsek onu da temize çıkarmış oluruz. Lakin İkmal güzergahı nerede onu öğrenmemiz lazım.
Ben şimdi Filippos'un yanına gidiyorum. Ağzını arayacağım. Bakalım belki bir şeyler öğrenirim.
İyi günler mister Hamilton.
İyi günler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.